Selam arkadaşlar. Bugün Surge'ü 1000 kupa yapmamıza son maç. Diğer bütün şeyler yani nasıl diyeyim? 1000 kupa olan karakterlerim çoğu düştü. Yani iki tanesi veya üç tanesi düştü kupadan. 900 993 falan oldu. Onları da bir yükselteceğim. Ondan sonra işte şimdi Surge'ü 1000 kupa yapmamıza son maç. Bunu short halinde de çekerim. Nasıl isterseniz. Şuradan Altın Piper'dan kaçtık. Çok iyi. Çok iyi ama birisi kaçamadı. Ben şuradan direkt gideceğim. Beni görmemiz lazım. Tamam, Edgar'ın görüşünden çıktık arkadaşlar. Diğerlerinin görüşü yok. Biz görmüyorlar. Çok iyiyiz. Yerimiz bence çok iyi burada. Sonra şuradaki çalıya da gideriz. Tamam, kimse bizi görmeden arkadaş geldi. Bir tane daha gelsin. Diğeri. Heh. Tamam, diğeri de geldi. Şu çalıya gidelim. Hızlıca. Tamam. Burada bizi görmüyorlar. Biri gelirse kombolama. Bu arada takım arkadaşlarım çok iyi. Bir tanesi Mortis, diğeri Shelly. Bir de ben Surge. Gel gel. Shelly, Shelly gel gel. Shelly tamam. Orası da iyi kanka. Mortis, Mortis görünüyorsun. Mortis ne yapıyorsun? Mortis bir daha bu çalıya gelme. Benim olduğum bilinmesin. Sen çek. Birileri. Abi niye geldin? Heh tamam, teşekkürler. Ama bana vurdu, ben niye öyle bir şey yaptım ki? Bana hasar vurdu. Benim burada olduğumu gördü mü? Görmediyse kör çünkü. Hadi şöyle. Ya ben de basayım mı şey? Doğru zamanı bekliyorum. Şuraya gelsin arkadaşlar. Bu yükü almayayım mı? Birileri gelsin. Selamünaleyküm. Ne? Ne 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 ne? Abi yakındasın, nasıl o kadar vuruyorsun? Tamam sağ olun. Maçı yensek de yenilsek de bir şey değişmeyecek daha. Oğlum biz nasıl bir takımız? Biz nasıl bir takımız? Hadi ben de doğayım. Hadi biz bunları öldürürüz hadi. Hadi beyler. Bam bam. Çok iyi. Sen diğeri de doğsun. Diğeri de doğsun hadi. Hadi. Abi doğdu. Zamanlamamız çok iyi. Zamanlamamız çok iyi. Zamanlamamız çok iyi. Hadi. Ah be, diğeri doğmadı ya. Doğacaktı, çok az kalmıştı. Ve kaç kupa? 1004 kupa. İşte bu. Surge'de 1000 kupa. Bakın.